Türkiye ile Fas arasında ekonomik işbirliği daha da güçleniyor. Ankara'da düzenlenen toplantının ardından taraflar ortak bir bildiriye imza attı. 5 milyar dolara ulaşan ticaret hacmini daha yüksek seviyelere taşıma hedefi öne çıkarken Türk firmaları Fas'ta önemli projelere imza atmaya hazırlanıyor.
Türk firmalarının Fas'ta, Fas'ın son dönemde geliştirdiği yatırım ortamında giderek daha güçlü aktörler haline gelmeleridir.
Türkiye ile Fas arasında ticari ilişkiler artarak devam ediyor.
Geçtiğimiz yıl itibariyle Türkiye لأنه الأوراش التي أطلقها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله.
Ankara'da düzenlenen Türkiye-Fas Serbest Ticaret Anlaşması Ortak Komite toplantısında iki ülke, ticaret hacmini daha yüksek seviyelere taşımak üzere ortak bildiriye imza attı. Ticaret Bakan Yardımcısı Mustafa Tuzcu, Faslı mevkidaşı Ömer Hacira ile yaptığı basın toplantısında iki ülke arasında ticaret hacminin 5 milyar dolara ulaştığını açıkladı.
20 bin Fas vatandaşı yatırımlarını istihdam ediyor. Yine firmalarımız Fas'ın içerisindeki müteahhitlik projelerinde aktif olarak yer almakta ve yaklaşık bugüne kadar 4,3 milyar dolarlık projeyi خاصة كما تعلمون بأنه الأوراش التي أطلقها صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله.
Tuzcu, kazan kazan anlayışıyla işbirliğimizi derinleştiriyoruz. Amacımız bu hacmi çok daha ileriye taşımak dedi. Tuzcu, Fas'ın son dönemde yatırım ortamını geliştirdiğini ve Türk firmalarının bu pazarda giderek daha etkin aktörler haline geldiğini belirtti. Türkiye'nin Fas'taki yatırımları 1 milyar doları aştı. Müteahhitlik firmaları ise ülkede bugüne kadar 4,3 milyar dolarlık proje üstlendi. Ayrıca Fas'ın 2030 Dünya Kupası'na ev sahipliği yapacak olması, alt ve üst yapı projeleri adına Türk firmaları için yeni bir fırsat penceresi olarak görülüyor. Tuzcu bu projelerde Türk şirketlerinin yer alacağını söyledi. Fas Krallığı Sanayi ve Ticaret Bakanlığı Dış Ticaretten Sorumlu Bakan Yardımcısı Ömer Hacira da iki ülke arasındaki ilişkilerin üst düzeyde olduğunu ifade ederek Türkiye ile Fas arasındaki ticaret hacmini ve diğer konuları değerlendirme imkanı bulduklarını söyledi.